Birader, iyi misin? Valide! Abi! Valide! Abi vurma! Abi! Abi vurma! Abi!
Saatlerdir boşu boşuna uğraştırıyorsun bizi. Konuş, sana yardımcı olalım. Anlat, kimin için çalışıyorsun?
Ben YMY için çalışıyorum, taksiciyim.
Ezdirtme kendini. Anlat. Biz zaten her şeyi biliyoruz. Kısa sürede yeraltı dünyasında büyük nam yaptın. Hala taksiciyim diyorsun. Bu adamlar hakkında bildiğin her şeyi anlatmazsan buradan çıkışın olmaz.
Fuat Ersoylu. Haşmet Gürkan tanıyorum.
Güzel. Yavaş yavaş ilerleme kaydediyoruz. Devam et.
Haşmet Gürkan'ın kızı var. Doktor. Bir akşam Taksim'e bindi. Fuat Ersoylu'nun oğlu var. Burak. Kızı zorla taksiden indirmeye kalktı. Ben de müşterimi savundum. Daha sonra Burak kız kardeşimin düğününü bastı. Düğünümüzü cenazeye çevirdi. Burak'ın adamı var Cengiz. Burak'ın suçunu o üstlendi. Onun yerine içeri girdi. Burak elini kolunu sallaya sallaya geziyor.
Sen dalga mı geçiyorsun bizimle?
Anlat dedin anlattım.
Konsorsiyumu anlat.
Konsors kelimesi Latince bir kelime. Ortak mala sahip olmak, aynı kaderi paylaşmak anlamına geliyor. Türkçemize de Fransızcadan dahil olmuş.
Bir taksici için fazla şey biliyorsun.
Okumayı seviyorum diyelim.
Abi, gerçekten sen misin? Vay arkadaş, arabama Ali Rıza Altay bindi. Gururumuzsun abi. Buyur, emret, nereye gidiyoruz?
Estağfurullah. Bizim durak var Sayar Taksi, biliyor musun?
Ayıp ettin abicim. İstanbul'da sizin durağı bilmeyen mi kaldı? Hemen uçuruyorum seni. Vay arkadaş ya. Ali Rıza Altay arabama bindi.